Evet arkadaşlar, on altıncı sorudayız. Yine e, yazım yanlışıyla ilgili bir soru. Yukarıda bizi bilgilendirmiş. Bize diyor ki bakın, e, şurada bize diyor ki belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları varsa e, arkadaşlar bir tarih varsa, bak bir cümle içerisinde kesin tarih varsa gün ve ay adlarının baş harfi nasıl yazılıyor diyor. Büyük harfle yazılır. Şimdi hangisinde yazım yanlışı vardır? Tamam. A'da demiş ki K P S S'nin en geç on bir Haziran'da açıklaması bekleniyor. Kesin tarih vardır on bir ve Haziran'ın H'si arkadaşlar büyük yazılmış, gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Doğrudur, herhangi bir yanlış yok burada. B'de demiş ki okul gezimizi ve hava okul gezimiz hava koşullarından dolayı yirmi beş Aralık'tan on iki Mart'a ertelenmiş. Kesin tarih vardır arkadaşlar. Aralığın A'sı büyük, gelen ek kesme işaretiyle ayrıldı. Yine on iki Mart, on iki kesin tarihtir. Mart'ın M'si büyük, gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. Yazım doğrudur. C'de resmi belgelere göre doğum tarihi yirmi beş Mart. Kesin tarih olduğu için Mart'ın M'si büyük arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Doğru yazılmış. Diyarbakır'da demiş ki annem bin dokuz yüz doksan yılı Haziran. Bakın burada kesin tarih olduğu için Haziran'ın H'si arkadaşlar nasıl yazılmalıydı? Büyük yazılmalıydı. Dolayısıyla yazım yanlışı nerede yapıldı? Diyarbakır'da yanlış yapıldı.